Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şu anda gerçekten fırsat bir video çekiyorum. Burası için beni mutlaka arayıp fiyat sorun. Pişman olmayacaksınız. Buraya en son ben 1,5 yıl önce çekmiştim. Burada bir tane ürün var. Bu ürünün fiyatı şu an bulunmaz bir fiyatta. Şu an inanılmaz geniş bir manzaraya bakacağız. Kapalı otoparklı. Ya önce konumdan bahsedeyim size. Burası Koyunbaba Migros'un olduğu yer. Sağ tarafımızda Yalıkavak, sol tarafımızda Gümüşlük. Hem denize yakın bir lokasyondayız, hem ana yola yakınız. Aynı zamanda gerekli noktalara da çok güzel bir lokasyonda olduğumuz için kullanımı çok güzel bir nokta. Biraz tepedeyiz. Tepede olduğumuz için çok güzel bir manzaramız var. Burası değil, satılık olan yer tam burası. Gördüğünüz gibi kapalı otoparkı olan, iki araçlık kapalı otoparkı olan, yukarıda da çok geniş köşe bir villa burası. Geniş bir arsaya sahip, otoparkın üstü de bahçe olarak kullanabiliyorsunuz. Bahçede de dışarıda bir tane müştemilatı var. Alt katta bir odası var. Salon, mutfak, yine deniz manzarası ve havuz. Üst katta da iki tane full deniz manzaralı odası var. Üst katın manzarasını da en baştan göstermek istedim. Görün ki ona göre karar verin. Sadece burası değil, buranın arka tarafında büyük bir bahçe var. Onun köşesindeki alanda bile böyle bir manzara var aşağı yukarı. Yatak odası manzarası da harika. O yüzden sonuna kadar izlemeye devam edin. Ön yargılı olmayın. Bu villayı kaçırmayın. Şöyle uyandığınızda göreceğiniz manzara tam böyle. Uyandığınızda bu sahneyi göreceksiniz. Bu evin ebeveyn yatak odasının manzarası. Burada 25 metrekare bir terası var. Arka tarafta 100 metrekarelik bir bahçe var. Onun da kenarında en az 10 metre 15 metrekarelik tekrar bir teras var. İzlemeye devam edin. Şimdi burayı gezeceğiz. Pişman olmayacaksınız. Çok güzel bir yer. Bazı dezavantajlarını söyleyeceğim. Ve burayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Düşünmeniz gerektiğine inanıyorum. O yüzden burası için beni mutlaka arayın. Kanalımda da 250'nin üzerinde video var. Beni takip edip yorum yapmayı, iletişim kurmayı ihmal etmeyin. Çünkü size çok güzel bilgiler verebilirim. Evet, proje tamamen oturmuş, bitmiş, yaşamın başladığı bir proje. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani yarım yamalak bir yer almayacaksınız. Tapunuzu alacaksınız, kat mülkiyet tapunuzu. Evet, buradan bir girişimiz var. Birinci dezavantajı, otoparktan indikten sonra bu şekilde bir merdivenden evin bulunduğu kata çıkmanız gerekiyor. Burası katta tek zaten. İkiz villa değil. Evet, çıktığımız zaman çok güzel bir bahçe alanı var. Şimdi burada normal görünüme getiriyorum. Yani bu bahçenin kullanım alanı arsa olarak tahmin ediyorum böyle bir 750 metrekare falan var. Projenin içerisinde de güzel bir konumda. Yani siteye girdiğinizde eve ulaşımınız kolay. Şimdi burada tekrar geniş açıya alıyorum. Evet, böyle bir bahçe. Şurada dediğim gibi müştemilat, burada da ana bina kapı girişi var. Havuzumuz, salon ve üst kattaki iki tane daire.
Önce size müştemilatı göstereyim. Böyle içinde gömme dolabı da olan, banyosu tuvalet de olan bir müştemilat var. Burada hafif bir rutubet kokusu var. Yani evin izolasyonunun sıfır olmasına rağmen belki biraz elden geçmesi lazım. Ev bile kullanılmadığı için 1,5 senedir onun da etkisi olabilir. Burada duvarlarda falan bir akma kokma gözükmüyor. Gördüğünüz gibi sulama sisteminden de olabilir. Devamlı bu binanın duvarlarına su verdiği için öyle bir şey de yapmış olabilir. Geçici bir şey de olabilir. İçeri doğru girdiğimizde burada gördüğünüz gibi bir vestiyer alanımız var. Şurada bir parça rutubetimsi bir görüntü var. Şöyle devam ediyorum. Tabi buraları komple boyayıp size gösterebilirdik ama bunları zaten gelince göreceğiniz için bu şekilde çekmek istedim. Burası salonumuz. Salonda güzel bir deniz manzarası var. Tam öndeki birkaç villa kapatıyor ama buranın fiyatıyla kıyasladığımızda <laughs> buranın manzarası muhteşem gibi. Öyle değerlendirebiliriz. Bu alt katın manzarası bakın. Bahçeden oturduğunuzda, yani sandalyedeki hizadan şu an bir sandalye oturduğunuzdaki hizadan şey yapıyorum. Şurada yan taraftaki villanın havuzunun olduğu duvar var. Orayla iletişimi de görün nasıl olduğunu. Şöyle bir de bu köşeden size çekeyim. Buranın fiyatı çok iyi. Fiyat performansı mükemmel. Mutlaka burayı değerlendirin. Yani boş geçmeyin. Arayıp sorun. Makul bir fiyat olduğunu göreceksiniz. Çok da büyük bir masrafı yok. Ev zaten hiç kullanılmamış. Bu tadilatları yapıp yalıtımını düzeltip oturabilirsiniz. Burada da diğer odamız var. Alt kattaki, yandaki müştemilatın dışarısında. Evet, salona geldik. Salonu ben size güzel bir şekilde çeviriyorum. Buradan üst kata çıkıyoruz. Böyle net bir mutfağımız var. Direkt denize bakıyor. Yerden ısıtma ve VRF iklimlendirme mevcut. Mutfak dolapları Siemens marka Ankastre. Bakalım burada bir çamaşır makinemiz var mı? Evet, çamaşır makinemiz de var. Pardon, bulaşık makinemiz de var.
Yani kullanılan malzemeler, taşlar, doğramalar gayet güzel. Kalın doğrama kullanılmış mesela. Şurada rutubet olmasına rağmen bu süpürgelik etkilenmemiş. Bunlar çözülebilecek şeyler. Biz de bunları halledebiliriz. Kendi ekiplerimizle mimarlık konusunda da destek veriyoruz. Ayrıca Bodrum'da <clears throat> eğer bir konut aldıysanız ve içini döşemek istiyorsanız bizleri arayabilirsiniz. Sizi ofisimizde ağırladığımızda zaten nasıl bir şeyler yaptığımızı göreceksiniz. Burası mutfağın arka tarafındaki boşluk. Makine dairesini buraya konumlandırmışlar. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Burada bir ortak banyo tuvalet var. Bu da bahçeye açılan evin içerisindeki oda. Burada ebeveyn banyosu yok ama diğer bütün odalarda ebeveyn banyosu mevcut. İşin en güzel yanı bütün gömme dolaplar yapılmış, hazır. Ve kapılar çok kolay ve güzel çalışıyor. Evin işleyişinde, mekanik kısmında hiçbir problem yok bence. Evet, şimdi gelin üst kata çıkalım ve esas manzarayı orada görelim. Şuradan da ben size bir gösterim yapmış olayım. Evet, mutfaktaki yemek yapılırken ki boy hizasındaki görüntü. Tamam, önünde birkaç tane bina olduğu için burada öndeki villa ile kesiştiği için Lebi Derya önü açık bir manzara yok, doğru. Dediğim gibi fiyat olarak mukayese ettiğinizde bu rakama, yani Gümüşlüğün içerisinde inanın sadece tek katlı bir 3+1 villa alabilirsiniz ve onlar çok basit duruyor bunlara göre. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz merdivenlerden. Şuraları da göstereyim. Evet, buranın bir de arka bahçesi var. Bu da çok güzel bir kullanım alanına sahip. Şöyle bir arka bahçe var. Yani neredeyse 100 metrekare diyebileceğim bir arka bahçesi var. Arka bahçenin yanında da şöyle bir oturma alanı veyahut da aktivite alanı yapmışlar. Yani buraya bir koşu bandı koyup üzerini böyle bir kapatıp kış bahçesine de çevirebilirsiniz. Ayrı bir oturma alanı yapabilirsiniz. Gayet güzel. Bakın buradaki manzara mesela çok iyi. Üst kattaki odalara hitap ettiği için burası da kullanılabilir. Hatta buraya belki bir dış mutfak yapılabilir buraya hitap eden. Ve burası kapatılıp böyle bir kafeterya gibi de kullanılabilir. Tamamen size özel bir alan.
Buraları işte bu açılabilir, kapanabilir yapılarla bence kapatmanızda hiç problem olmaz. Eve de çok büyük değer katar. Tabii bu ev sıfır olduğu için yanında daha işlem olmuş. Burayı yeşillendirerek burayı çok güzel bir bahçe haline getirmeniz lazım. Klima ünitesinin üzerini güzel kapamışlar. Evet, buradaki iki tane odaya geçeceğiz şimdi. Şimdi sağdaki odaya geçiyorum Ekin. Burada gördüğünüz gibi çok geniş bir giyinme alanı gibi de görünen bir alan var. Burası yatak odasına ait banyo. Burası yatağa başını koyacağınız yer. Gördüğünüz gibi. Burası da manzara. Normal açıya giriyorum. Bu sizin göreceğiniz açı. Ve yine gömme dolaplarımız var. Geniş açıyla göstereceğim. Bakın buradaki manzara çok iyi. Evet, çok geniş bir teras. Çok kullanışlı bir teras. Yalıkavak'a kadar görüyorsunuz buradan. Evet, terasın büyüklüğü 26 metrekare, 27 metrekare civarında olabilir. 25'ten küçük olmadığından eminim. Gömme dolaplar gayet yeterli. Giyinme alanı için ayrılan yer gayet yeterli. Şurada böyle bir boşluk var. Şuraya televizyon ünitesi konabilir. Buraya yatağınızı koyabilirsiniz. Yatağınızı koyduğunuzdaki manzaraya da bakalım. Bakın şöyle uyandığınızda. Mükemmel. Yani tamam, salonda böyle net lebi derya bir manzara yok ama yatak odanızda, terasınızda, dışarıdaki arka bahçenin olan bölümde, alt katta yine çok ciddi güzel vakit geçirebilirsiniz. Yani önü az kapanıyor veyahut da şöyle olduğu hiç ön yargılı olmayın. Burayı mutlaka değerlendirin. Bence mükemmel bir alternatif bu fiyata. Hani bütçem olsa gerçekten ben alıp böyle piyasanın iyi olduğu bir zamanda satmak için mutlaka değerlendirirdim. Evet, burada biraz uzun durduk. Şimdi yan odaya geçelim. Burası da bir diğer odamız. Buranın da deniz manzarası var gördüğünüz gibi. Buranın da kendine ait banyosu, tuvaleti mevcut. Bu oda biraz daha ufak. Yani ufak diğerine göre. Bundan önce gezdiğimiz oda hayli büyük buraya bakarsak. Bunun da içine kendine ait gömme dolabı var.
Gördüğünüz gibi. Yani bu ev bütün kullanılabilir alanlarıyla aşağı yukarı 180 metrekareyi topluyor diye düşünüyorum. Tam detayları benden öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımda 250'den fazla video var. Mutlaka takip edin. Bodrum'da gerçekten bir arayışınız varsa böyle direkt evin kendisinde tam detaylarını gösterdiğim videolarla dolu. Ve bu birçok projeyi kapsıyor. Bodrum'un %80'indeki projeleri çektim diye düşünüyorum. Dolayısıyla kanalımı ziyaret edip bu videoları gezdiğinizde aşağı yukarı neler var, neler alabilirsiniz görebilirsiniz. Tabii ki burada fiyatları ben yayınlamıyorum. Çünkü piyasa koşulları değiştiği için fiyatlar da değişiyor, kurlar değişiyor, maliyetler değişiyor. Onları devamlı güncellemek ve kontrol etmek çok zor. Aynı zamanda çoğu mal sahibi de fiyatının yayınlanmasını istemiyor, tercih etmiyor. Bu bizim gizlediğimiz, sakladığımız pek bir şey değil aslında. O yüzden aşağıdaki veyahut da yukarıdaki <laughs> telefon numaralarından bana ulaşabilirsiniz. Burası size uymadıysa size uygun olan seçeneği bana anlatabilirsiniz. Hani ben şu şu özelliklerde böyle bir villa arıyorum veyahut da daire arıyorum. Şu bölgelere bakıyorum gibi bana detaylı dönüş yaparsanız bütçenizle beraber. Benim elimde seçenek varsa size videosunu çekeceğim video linkini, çekmediysem PDF dosyasını veyahut da hiç <laughs> elimizde olmayan bir şeyse başka emlakçı arkadaşlarımla görüşüp onlarla ortak çalışıp sizlere doğru şeyi sunmak için elimden geleni yaparım. O yüzden kanalımı takip etmenize çok büyük fayda var. Bana da istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Doğru zamanda <laughs> doğru fiyattan bir yer almak istiyorsanız valla burayı şey yapın. Mutlaka değerlendirin. Kesinlikle zarar etmeyeceksiniz. En iyi fiyattan almış olacaksınız. Hani şu aşağıda hemen bir proje var. Orada 2+1 daireler 1.100.000 Euro'dan başlıyor. Burası gerçekten bedava şu an. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Umarım hayalinizdeki evi bir an önce alırsınız.